Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu çalışmamızda sözleşmeli personellerle ilgili detaylı bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre sözleşmeli personele isteği üzerine eşinin doğum yapması halinde kaç gün ücretli mazeret izni verilir? Arkadaşlar burada sadece babalık izni açısından soruldu soru. Bu alanda bir de evlilik izni ile ölüm izni var. Bunları da katarak cevaplandırmaya çalışalım. 4B sözleşmeli personelin kendisinin veya çocuğunun evlenmesi ya da eşinin, çocuğunun, kendisinin veya eşinin ana, baba ve kardeşin ölümü hallerinde bu tür bir durum olması hallerinde bu tür olayların her biri için 7 gün ücretli mazeret izni verilir arkadaşlar. Soruya gelince akılda kalıcı olması açısından şöyle diyebiliriz. Bu tür izinlerde sadece babalık izni 10 gün. Diğer ikisi ise ne dedik? 7 gün. Babalık izni 10 gün. Yani arkadaşlar sözleşmeli personele isteği üzerine eşinin doğum yapması halinde 10 gün izin verilir. Bir başka soruya geçelim. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre yıllık izin hakkı bulunmayan sözleşmeli personeller mazeretleri nedeniyle bir sözleşme dönemi içinde toplamda kaç günü geçmemek üzere yıllık izin vermeye yetkili amirlerince ücretli mazeret izni verilebilir diye soruluyor. Arkadaşlar 10 günü geçmemek üzere mazeret izni verilebiliyor. Yine hatırlatalım. Sözleşmeli personele isteği üzerine mazeret izni konularında eşinin doğum yapması halinde 10 gün demiştik biraz önce. Kendisinin veya çocuğunun evlenmesi durumunda 7 gün, eşinin, çocuğunun, kendisinin veya eşin ana baba ve kardeşinin ölümü hallerinde bu her olay için 7 gün ücretli mazeret izni de yine verilebiliyor arkadaşlar. Bir başka soru. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre yıllık izni bulunmayan personele izin verilebilir mi? Arkadaşlar biraz önce de kısmen değinmeye çalıştığımız konu bu. Yıllık izin hakkı bulunmayan sözleşmeli personele bu maddede belirtilen haller dışındaki mazeretleri nedeniyle bir sözleşme dönemi içinde toplamda 10 günü geçmemek üzere yıllık izin vermeye yetkili amirlerince ücretli mazeret izni verilebilir arkadaşlar. Diğer bir soru. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre 4B sözleşmeli personelden engelli yakını olana mazeret izni verilebiliyor mu?
En az %70 oranında engelli ya da süreyen hastalığı olan çocuğunun, yani çocuğun evli olması durumunda eşinin de en az %70 oranında engelli olması kaydıyla, hastalanması halinde hastalık raporuna dayalı olarak ana ve babadan sadece biri tarafından kullanması kaydıyla bir yıl içinde toptan veya bölümler halinde 10 güne kadar ücretli mazeret izni verilebiliyor. Yani bu 10 günü dilerse 5-5'e, dilerse bölümler halinde kullanabiliyor. 10 gün mazeret izni bu durumlarda da verilebiliyor arkadaşlar. Bir başka soru. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre kaç yaşını doldurmamış olan çocuğu evlat edinen sözleşmeli personele ne kadar izin verilir? Arkadaşlar, 3 yaşını doldurmamış bir çocuğu eşiyle birlikte veya münferit olarak evlat edinen sözleşmeli personel ile sözleşmeli personel olmayan eşin münferit olarak evlat edinmesi halinde sözleşmeli personel olan eşlerine çocuğun teslim edildiği tarihten itibaren 8 hafta süre ile izin verilebilir. Bu izin evlatlık kararı verilmeden önce çocuğun fiilen teslim edildiği durumlarda da yine uygulanır arkadaşlar. Diğer bir soru, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre sözleşmeli personel refakat izni kullanabilir mi? Süresi ne kadardır ve ne kadar uzatılabilir? Bilgi verebilir misiniz? Sözleşmeli personelin bakmakla yükümlü olduğu veya sözleşmeli personel refakat etmediği takdirde hayatı tehlikeye girecek ana, baba, eş veya çocukları ile kardeşlerinden birinin ağır bir kaza geçirmesi veya tedavisi uzun süren bir hastalığının bulunması hallerinde bu tür durumlarda bu hallerin sağlık kurulu raporuyla da belgelendirilmesi şartıyla istekleri üzerine 3 aya kadar ücretli izin verilebilir. Refakat sebebiyle izin verilmesine esas teşkil edecek sağlık kurulu raporunda refakati gerektiren tıbbi sebepler, refakat edilmediği takdirde hayatı tehlike bulunup bulunmadığı, sürekli ve yakın bakım gerektirip gerektirmediği, 3 ayı geçmeyecek şekilde refakat süresi ve varsa refakatçinin sahip olması gereken özel nitelikler, tüm bunlar burada belirtilir arkadaşlar. Diğer bir soru, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre sözleşmeli personeli kurum değiştirebilir mi? Arkadaşlar, sözleşmeli personelin kurum içi yer değişikliği yapması mümkündür. Ancak kurumlar arası yer değişikliği yapılamaz. Bir başka soru, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre sözleşmeli personel becaiş yapabilir mi?
Burada kurumun hizmet icapları dikkate alınarak aynı unvan ve hizmet niteliklerine haiz sözleşmeli personelin kurum içi karşılıklı yer değiştirme talepleri pozisyonun vizeli olduğu birimde fiilen en az bir yıl çalışmış olmaları şartıyla yerine getirilebilir arkadaşlar. Bir başka soru. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre eşi SGK'lı olarak özel sektörde çalışan sözleşmeli personel eş durumuna bağlı yer değişikliği talebinde bulunabilir mi? Arkadaşlar, bu konuda yer alan madde şöyledir. Deniliyor ki vizeli olduğu birimde fiilen en az bir yıl çalışmış olması, geçiş yapacağı hizmet biriminde aynı unvan ve niteliğe haiz boş pozisyon bulunması ve kamu personeli olan eşin kurum içi görev yeri değişikliği mümkün olmayan veya mevzuatı uyarınca zorunlu yer değiştirmeye tabi tutulan bir görevde bulunması kaydıyla yerine getirilebilir denilmekte maddede. Dolayısıyla arkadaşlar, eşi özel sektörde çalışan sözleşmeli personelin eş durumuna bağlı yer değişikliğinde bulunması mümkün olmamakta arkadaşlar. Bir başka soru. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre sağlık sebebine bağlı kurum için yer değişikliği hangi şartla yerine getirilebilir? Arkadaşlar, devlet ve üniversite hastanesinde kendisi, eşi ve çocuklarıyla mevzuat uyarınca bakmakla yükümlü olduğu ana ve babasının hastalığının tedavisinin mümkün olmadığına ilişkin sağlık kurulu raporunu kuruma ibraz etmesi halinde personelin geçiş yapacağı hizmet biriminde aynı unvan ve niteliğe haiz boş pozisyonun bulunması durumunda bu yerine getirilebilir. Sağlık mazeretinin sona ermesi durumunda da eski pozisyonun bulunduğu il sınırları içerisindeki aynı unvan ve niteliğe haiz boş pozisyona yeniden ataması yapılır. Arkadaşlar, böylece sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin hususlarda bir çalışmamızın sonuna geldik. Arkadaşlar, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin hususlarda videolarımız devam ediyor. Konuyla ilgili diğer videolarımıza YouTube eğitim kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni ve güncel çalışmalarımıza tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.